Kabul et abi, bu kez yanlış bir önermede bulundum.
Sus ulan sus. Eşek sudan gelinceye kadar dövdü herif beni. Kılını bile kıpırdatmadın ya. Aa.
Bari birimiz sağlam kalsın istedim abi. Buraya kadar taşıdım sizi bak.
Yok onu da yapmasaydın bari be.
Sen sus lan.
Ah.
Sen dayak bile yemedin. Sen kaçarken arabanın altında kaldın.
Kim? Ben yardım çağırmak için koşturuyordum bir kere.
Şşş, girmeyin birbirinize. Burada meselemiz daha da mühim. Petrolümüz kelek çıktı. Halis, mulis, organik petrol çalışmıyor. Ne yapmamız lazım?
Rafinasyon gerekiyor bebeğim.
Ne dedin sen ya? Bir daha söyle.
Rafinasyon gerekiyor bebeğim.
Oh. Ya bana bak, ne diyor bu?
Vallahi ne diyorsa da doğru söylüyor abi. Regina jeoloji mühendisi, petrokimya alanında da doktorası var.
Ne diyorsun sen ya? Bu işi yapmak için bu kadar eğitim şart mı?
Hepsi böyle abi bunların. Misal Kristina antropolog, yan dal olarak sosyoloji okumuş. E Natal de tıp doktoru.
Lan ben de diyorum ki yaralanan adam hastaneye götürülür. Bu müptezel bizi niye koştura koştura pavyona götürüyor? Demek kızların hepsi okumuş ha.
<laughs> Ya ileriye yatırım yapmak için akademik kariyere önem vermişler abi. Bunların mesleği profesyonel tenis oyuncusu gibi. Teknik olarak kendini geliştirsen bile en fazla kırka kadar sahadasın.
Abi bir de çabuk yaşlanıyorlar. Nasıl çabuk yaşlanıyorlar ya?
Aa tabii canım, hemen çöküyorlarmış.
Hmm, bildiğin teyzeye dönüyorlarmış.
Kırkı geçince dağılıyormuş ayol. <laughs>
Ay vallahi hepsi öyle bunların.
Bak böyle yamuluyorlar, bak böyle.
Ne istiyor? Patatesli mi istiyor? Puh!
Vallahi öyle diyorlar yani. Ne bileyim.
Neyse şimdi bırakalım onu. Ne yapıyoruz şimdi? Rafineri mi kuruyoruz?
Rezervinizin büyüklüğünü bilmiyorum fakat teknoloji gelişti. Küçük alanlara minimal rafineriler kurulabiliyor.
Ya Regina, hani söz vermiştin benimleyken minimal kelimesini kullanmıyordun.
Listeyi sizinle paylaşıp malzemeyi getiririm. Kurulum ekibi de buradan ayarlarım. Pavyon mühendis ve teknisyen dolu. Size bu kadar patlar.
Ne? Bu ne be? Ne diyor bu?
Siz çok yakışıklı olduğunuz için indirim yaptım.
Niye? İnanma abi, bizi yiyor ya.
Yiyor, yiyor. Ama çiftleştiği erkeği çıtır çıtır yiyen bir karadul gibi yiyor. Yesin. Ne yapalım? Başka çaremiz yok. Tamam. Sen rafineri işine hemen başla, tamam mı? İletişimde olalım. Benimle iletişimde ol. Ona göre benimle. Biz de boş durmuyoruz. Yarın rafineriyi kuracağımız alanı buluyoruz çocuklar. Ya var ya, aynı Dallas'ta gibiyiz biliyor musun? Şuna bak ya, resmen su yalan. Lan bu herifi nereden buldun? İhtiyarın bir adım ötesinde bu adam. Normal mantıklı bir dünyada yaşasak bu kadar yaşlanmanın yasaklanması gerekirdi ya. Ayrıca bu herifin bulacağı yerin kime ne faydası olur Sezai?
Abi, Arif dayı emlak sektörünün duayenidir. Bir numarasıdır.
Bizzat mesleğin jargonunu yaratmış adamdır. Yüksek giriş, kupon daire, kot altı. Bütün bunların hepsi Arif dayının bulduğu tabirler.
Aa aman aman bizi de got altına götürmesin de.
Abi bir daha böyle bir espri yapma. Yemin olsun kendimi arabadan atarım. Yaparım bunu.
At ulan. At ulan atmayan şerefsizdir. Beraber atlayalım. Zaten araba yirmi kilometreyle gidiyor. Yuvarlansak daha hızlı gideriz yavrum. Dayı o sağdaki pedal yok mu? O gaz. Bas ona dayı. Dayı bas gaza bas.
Uyumuş muyum ben ya? Hay Allah.
Bir de soruyor ya. Soruyorsa kesin uyumuş demektir. Anne araba kullanırken. Sezai oğlum bizi öldürtecek misin lan sen?
Arif dayı, abim zaman konusunda biraz hassastır. Depoda biraz uzaktaymış galiba. Az hızlansak mı?
Vay gençlere bak ya. Bir çılgınlık yapalım. Vitese de üçe atalım.
Allah! Ne oluyor abi? Ne oluyor ya? Nereye gidiyoruz biz?
Got altına gidiyoruz Oğuzhan. Sen de gelir misin? Atla lan sen de. Atla şerefsiz. Dayı o nasıl vites değiştirmek? Senin değiştireceğin vitesin ben ta.
Kusura bakma yeğenim. Bu sol bacak takma olduğundan debriyaja basmak biraz zor oluyor. Malum biz bu bacağı Sakarya'da bıraktık.
Ya oğlum niye baştan söylemiyorsun lan? Dayıcım çok mü müteessir oldum. Aynı zamanda müşerref oldum efendim. Ulan senin yüzünden az kalsın motorlu pistonlu küfür ediyordum İstiklal Savaşı gazisine.
İstiklal Savaşı mı? <laughs> Yok be abi. <laughs> Dayı o kadar yaşlı değil. Bacağı Sakarya'da bıraktık derken Sakarya Devlet Hastanesi'nde bıraktı. Çok sigara içiyordu. Hep söyledik bırakmadı. En sonunda bacağı bıraktı.
Mekana da geldik işte tam istediğiniz gibi. Ferah, gözden ırak. Ben buraya daha evvel bir tanıdığımı getirmiştim. Ama şimdi kim olduğunu hatırlamıyorum. Kapora da bırakmıştı galiba. Bir daha da uğramadığına göre kaporası da yandı kesin.
Ya sonradan başımıza iş açılmasın. Kim olduğunu hiç mi hatırlamıyorsun dede?
Benden biraz daha gençti be yeğenim.
Ah canım öyle desene seçenekler azaldı. Vay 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 vay. İnsanoğlu kuş misali be. Sabah çıktık akşam geldik beş kilometrelik yolu inşallah.
Güzel. Yükseklik ölçülere uygun. Bir de içeriği görelim.
Yeğen, senin bu abin yüzünden uykumu alamadım. Aa, anahtar burada. Alın anahtarı, kendi yeriniz gibi dolaşın. Ben de biraz arabada yatıp freşleneyim, tamam mı?
Freşleneyim mi dedi lan o? Bana bak derhal limuzini çağırıyoruz. Olmadı hepimiz birer taksi tutar öyle gideriz. Ben dönüşte bununla gitmem.
Tamam abi tamam. Şu işi halledelim önce.
Oh ne güzel. E oğlum hani boştu burası? Bir yığın malzeme var ya.
Abi bu malzemeler Rejina'nın bahsettiklerine benzemiyor mu sizce?
Lan bu tanktaki...
Petrol lan bu.
Ala.
Aslı öyle değil. Ağrı kesiciler mideye dokunabiliyor. Ondan önce mide koruyucu veriyoruz, çiğne diyoruz. Ama işte o öyle anlatınca sanki biz işi bilmiyoruz gibi oldu.
Öyle bir şey yapacak adama da benzemiyor ama.
Ne diyorum sana ya? Bak sonra bu gene geldi, hayaller görüyorum falan dedi. Ben de olur öyle dedim. Tam sevk kağıdını çıkardım, psikiyatriye sevk edeceğim. Bu ha tamam o zaman dedi gitti. Abi ben o işin uzmanı değilim ki. Sevk edeceğim ki şifanı bulasın. Ne diyeyim başka?
Yanlış anlaşılma falan olmuştur ya.
Şerif abi, fıtık teşhisi koydum adama. Belki hayatını kurtardım. O ne yaptı? İki yıl gösterisinde meze yaptı beni. Bir kere de doktorum senin cümlelerini kullandım. Al şu bir milyon doları, kazandığın paranın yüzde biri senin hakkın demedi.
Olmadı dava açarsın be. Takma kafanı.
Ve?
Şerif abi, abi bayılttım bari izin verseydin iki dakika baygın dursaydık. Geçin içeride konuşun. Nefis muhabbetiniz varmış arkadaş sizin ya.
Yok be oğlum. Doktor askerlik anılarını anlatıyor. Bu Cem'le aynı yerde yapmışlar askerliklerini. Onu. Ayıldınız mı lan siz?
Ulan midemiz kıyıldı açlıktan be. İnsan bir serum merum bir şey bağlar kardeşim.
Lan onun için mi serum? Siz beni niye dinlemiyorsunuz ya?
Yok abi açlık her türlü halledilir de susuzluk çok kötü ya. Korkarım idrarlarımızı içmemiz gerekecek. Yoksa açlık kolay abi. Olmadı içimizden birini yeriz yani.
Susun lan! Anlatın bakalım ne zamandır haberiniz var bu petrolden?
Ne petrolü? Haberim yok. İlk defa duyuyorum şahsen. Petrol mü varmış? Nerede?
Nerede?
Ben petrol işine tamamen uzağım. Bak şu şekilde. Neydi petrol? Petrol emekti. Ben de bu.
Oha lan! Hiç böyle saçma bayılma numarası da görmedim ha. Kalk lan! Kalk!
Allah Allah! Arkadaş belki ayıldım sonra hemen gene bayıldım. Ne var yani olamaz mı?
Yani olabilir. Beyin kanaması geçiriyorsa.
Hey, oluyormuş lan. Keşke bozmasaydım numarayı. Tüh be.
Delirtmeyin lan adamı. Ötün bakalım. Ne zamandır haberiniz var bu petrolden?
Şerif abi. Anlaşabiliriz abi.
Ne kaş göz yapıyorsun lan sen öyle?
Dur dur Recai abi sen söyle.
İki kelime yabancı. Ha yok yok yerli.
Lan anlattım ya. Doktoru yolla, yüz iki yüz de cebine para koy.
Ya öyle film adı mı olur Allah aşkına ya?
Lan siz beni niye dinlemiyorsunuz ya? Doktorum lan ben. Ciddiye alacaksınız beni. on bir sene okul okudum ben, on bir sene. Aslında altı sene de uzattım biraz. Cem'e de iletin bunu. Saygı duyacak bana. Bana saygı duyacak.
Hadi aslanım hadi. Gel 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 hadi. Gel. Gel koçum gel.
Sezai ne yapacağız yavrum?
Suyuna gideceğiz abi, suyuna.
Madem siz de Sabri tarafına geçtiniz, o zaman muazzam planımı anlatmamda bir mahsur yok size.
Abi sorması ayıp. Bu Sabri tarafı nedir? Onu çok bilemedik biz.
Allah Allah. Voldemort desem, Sauron desem, Darth Vader desem, alkış kıyamet. Sabri desem, aa! Sabri Bey yok mu oğlum? Bizimkilerin kötü adamı Mehmet Akan oynuyordu.
Ha, hakikaten ha. Bin bölüm sürdü dizi. Kötü adam Sabri Bey. Bir de o horozcu vardı ikisi. Allah rahmet eylesin ikisine de. Eskiden ne masummuşuz biz be.
Vay be. Bizimkilerdeki apartmanda petrol bulunsa ne olurdu acaba?
Lan başlarım senin nostaljine. Plan odaklanın plana. Mahalleli uyanmadan mahalleyi ele geçirmek lazım. E bu arada rafineriyi de işler hale getirmek gerek. Ama önceliğimiz Ali ile Metin. Borcuları bu mahalleden yollayacağız.
<laughs> Onu biz de akıl ettik herhalde. De nasıl?
Oğlum düşündüm, düşündüm, taşındım, taşındım. Aklıma muazzam bir plan geldi. Analarıyla evlenmek.
Oo, nasıl sapık bir örgüt olduk arkadaş biz lan. Plan deyince milletin anasını bacısını kodniklemek geliyor oğlum aklımıza bizim. Geçen gün zabıta geldi, acil eylem planını sordu. Direkt pantolonu indirmişim. Korkup kaçtılar tabii. <laughs>
Ya, ya öyle olmuyor ama o iş. Evlilik olmaz, evlilik yok.
Lan oğlum siz benim plana tabi misiniz? Yoksa gideyim anlatayım mı Hilmi'ye petrolü? Bana hava hoş. O da güzel bir itlik yani.
Yok tamam tamam abi ya abi dinleyelim planı.
Tabii tabii anlat anlat.
Din tabii bak Hilmi Bey duyarsa
Ama aman ha.
Lan plan bu işte. Lamı cimi yok. Oğuzhan Hamiyet'le evlenecek.
Ha, o zaman başka. Oğuzhan evlensin tabii.
Ben seni yaptım ya. Niye ben? Ben burada uslu uslu oturuyorum iki saattir ağzımı bile açmadım bak şahitsiniz. Niye ben?
Cinnah. Doğru söylüyor. Sen evleneceksin. Sülalenin en küçüğü üstlenir suçu. Sonuçta gençsin oğlum. on yıl yatar çıkarsın. Hamiyet daha kaç sene yaşayacak sanki?
Olmaz ki abi caiz düşmez. Benim süt anneliğimi yapmışlığı var.
Ha, olmaz. Olmaz.
Ee, ya bana da olmaz. Evliyim, çocuğum var. Çocuklu adam istemez Hamiyet, değil mi? İstemez yani. İstese istemez.
E, geriye kim kaldı? Ben kaldım. O zaman ben evleneyim Hamiyet'le.
Bir dakika ya, bana ne oldu? Ben niye çıktım aradan anlamadım. Hayır, istediğimden değil ama yani.
Lan senin etsin Hamiyet. Hamiyet güzel kadın. Elden etekten düşmüş de değil. E, göz var, vicdan var yani.
Pardon ama bizim de bir çekiciliğimiz var herhalde yani. Siz Recai abinizi biraz hafife almışsınız. Ben beyefendiliğimden bir şey demiyorum. Karı çoktan benim kulum kölem oldu ya. Hastası oldu karı benim.
Ay senin beyefendiliğine. Ee, evleneceksin o zaman.
Ha, yok hayır. Evlenme işi olmuyor. Çünkü hamiyet istemiyor.
Beni kullanmak istiyor. Buruşturulup atılmış bir mendil gibi yapacak beni.
Onu ben hallederim abi. Şerif abi sen de normal davran abi. Kimse şüphelenmemeli. Normal davran, normal. Onları bir bırak bakayım. Bir konuşacağız seninle.
Ocakta yemeğim var, sonra konuşuruz. Al şunları da yardım et.
Bırak dedim.
Ha, tövbe bismillah. Ne oldu lan? Sen yoksa Recai'den haber mi getirdin?
Bak Hamuş, biz mahallenin delikanlısıyız. Mahallenin namusu bizden sorulur.
Yanık! Yandım anam! Çantamı çaldılar polis!
Amca dur. Namus meselesi konuşuyoruz burada. Dikkatimi dağıtma. Azıcık saygılı olun lan.
Kusura kalmayın.
Mahalleyi kollayıp korumak bizim işimiz.
Yakıştı mı yani şimdi pazar dönüşü sıkıştırmak? Yarım saat sonra derneğin önüne gel, orada konuşalım.
Kafa atmayacağım Hamiyet. Kaldır kafanı.
Hmm.
Konuşacağız sadece. Ha, mahallenin namusu ayrı. Bir de öz abim, en değerlim. Ben koklamaya kıyamıyorum lan. Elin kolun durmuyormuş. Çekip koparmaya çalışıyormuşsun çiçeğimi.
Sezai yok öyle bir şey. Kim yapmışsa dedikodumuzu gelsin bana söylesin.
Elimde mesajların var Hamiyet. Yemiş bitirmişsin adamı. Ben burada yazanları kavgada küfür diye söyleyemem. Utanırım.
Silmemiş mi? Ben sil dediydim. Silmemiş demek. Bir daha dikkat ederiz Sezai.
Cinnah temizleyeceksin kirini. Evleneceksin abimle.
Evlenmek mi Sezai?
Adamın adı mı çıksın? Namus bu Hamiyet. Tez zamanda evleneceksin. Smokiniyle papyonuyla al götür helalin yap. Mahallenin namusu bu. Yoksa çarşı karışır.
E, tamam. E, akşam sahildeki kafeye gelin isteyin beni. Çocuklara söyleyemem. Çok erken. Madem bir hata yaptık, çekeceğiz günahımızı. Ah, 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 ah.
Var yanık Anadolu çocuğu Sezai.
Yok be, bu da olmaz. Toplu gösterdi.
Abi toplusun zaten. Pantolonun tek suçu dürüstlüğü. Seni zayıf gösterecek pantolon çoktan peygamberliğini ilan etmişti. Sen gerginsin biraz. Sakin ol ya.
Gerginim tabii. Ne zannediyorsun? Kız istemeye gidiyoruz. Üstüme olan bir pantolonum bile yok ya. Ayrıca saçlarımı da yaptırmadım yavrum. Bana bak, biz bu işi erteleyelim en iyisi Sezai.
Aman abi acelemiz var. Gözünü seveyim. Kimse uyanmadan halledelim şu işi. Anam burada olsaydı da görseydi şu halini. Ağlardı yemin ederim. Maşallah ya maşallah. Çok yakışıklı oldun be abi.
Hak mi diyorsun lan? Bana bak, gömlek giymesem mi? Böyle atletle mi gitsem acaba? Sezai, Ben evlenmek istemiyorum yavrucuğum. Ya daha benim ne hayallerim vardı. Ben her yıl yenisi çıkacak diye akıllı telefon almaya bile cesaret edemiyorum. Şimdi nasıl evleneyim? Hem de hamiyetle.
Nesini beğenmiyorsun sen Hamiyet'in abi?
Yani şimdi yirmi beşlik sarışın bir Hollandalı değil. Açık konuşalım.
Ay, lafa bak. E değil tabii. Hamiyet o, hamiyet, hamiyet. Çıt kırıldın bir prenses değil o. Arı kovanının kraliçesi Hamiyet. Oh, o endam, o eda, o işve, o gülüş, o kaşlar, o gözler, o mem...
Hop ulan! Nasıl konuşuyorsun oğlum?
Mem, mem, memleket kokulu hamiyet. Ne diyorum lan ben? Hamiyet diyorum abi. Hem de ucunda milyon dolarlar varken. Vallahi senin yaşındakiler S S K'sı var diye evleniyor birbirleriyle. Televizyonlarda görüyoruz. Sen var ya acayip şanslısın abi.
Eyvallah. Pantolonumu değiştireyim. Ha.
Ne diyorum lan ben? Niye diyorum? Ben konu hamiyete gelince niye saçmalıyorum lan? Hamiyet, bir büyüğümüz yanımızda bulunsun istedim. Senden yaşlı bir Şerif abi, bir de ilerideki çınar ağacı var. Ağaç gelemedi, Şerif abi geliyor ama yoldaymış.
Adettendir.
Oğlum bu karı bana gülüyor lan.
Kadın Recai'yi alıyor. Keyfe bak, sen hamiyet alıyorsun. Kanatlanıp uçman lazım. Naz, naz, naz nereye kadar abi?
Ne bileyim ya.
Abi milyon dolarlar için.
Ha.
Kusura bakın. Bilerek geciktim. Heyecan var mı gençler? Heyecan.
Yok abi, biz de seni bekliyorduk. Aman acele kimse caymadan bitirelim şu işi hadi.
Acele et Şerif abi. Sezai huysuzlanır, eve dönmem lazım.
Ne alakası var? Benim seninle gözüm mü var? Seninle ilgili bir beklentim mi var sanki benim? Ettiği lafa bak şimdi. Salak ya. Çok mu belli ediyorum ya? Abi bir şey söylesene. Şerif abi saat kaç? Garson çayları ikile. Muhtar ev önüne ev olacak şey mi ya? Obama gel gir cebime.
Ne diyorsun oğlum?
Sezai demedi mi?
Sezaim dedim.
Sezai mi? Sezai'nin birinci tekil çekimi. Ne oluyor lan?
Lan oğlum, Hamiyet'in bebeğinin adı Sezai, Sezai. <laughs>
Bebeğine Sezai adını mı koydun? Benim adımı. Allah Allah. Huyu suyu benzesin diye değil herhalde. Ben de kendi çocuğuma Sezai adını koymaya kalkıştım da... ...karım keserim de Sezai adını koymam demişti.
Yani başlayalım hadi, başlayalım.
Başla. Başımıza gelecek olan gelsin bir an önce.
E, Hamiyet soruyorum.
E sor Şerif abi. Zaten elimize gözümüze bulaştırdık. Ha, cezamız neyse çekeceğiz. Ha, sileydi mesajları.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Vermiyorum.
Sen kız isteyen tarafsın oğlum. Neyi vermiyorsun?
Almıyorum o zaman.
Ne diyorsun lan sen?
Bilmiyorum. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden. Hepinizden nefret ediyorum.
Kırıldı çocuk. Ne yapacağız? Ya benim bir orta şekerli yoğurt vardı. Şunu yiyeyim, hemen peşinden gideceğim. Tabii çocuk üzüldü tabii.
Bunların anlattığından bir cacık olmaz. Aksiyonun, temponun düşmediği bir hikaye ister misin? Ha, hiç unutmam. Yine Ruslarla ortak bir çalışma içindeyim.
Давай с тобой по-русски говорить, чтобы нас никто не понял.
Точно. Мы с тобой поработаем, и круто будет, и денег заработаем.
Aklımı yitireceğim Oğuzhan. Çok korkuyorum. Kocacığım sen hala soyunmamışsın deseler bu kadar kendimi kaybetmezdim.
Ya abi ofis gibi düşünür müsün burayı? Onlar senin iş arkadaşların.
Oğlum benim çalışma hayatımda hiç kadın olmadı ki lan. Bırak kadını, tamirhaneye araba getiren kadın bile yok.
Ya olur mu abi? İlla ki bir tane getiren olmuştur ya.
Şu ana kadar bir tane kadın geldi arabasıyla tamirhaneye. O da siz daha iyi bilirsiniz, buralarda bir araba tamircisi var mı diye adres sordu bana. Ve ben o kadını karım yaptım.
Bak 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 laflara bak. Abi azıcık ilişkine saygın olsun be. Ayıp.
Vallahi karım yaptım lan. Mabude yengen o. Tamirciye tamirciyi sorunca bu kadın kesin bana yürüyor dedim. Tuttum koparttım. Hala arabasını başka tamirciye götürüyor ya. Ya bu kadının benim ne iş yaptığımı bildiği yok galiba. Neyse o benim özel hayatım, seni ilgilendirmez.
Allah Allah. Bir dakika ya, ben sana sorduydum nasıl tanıştınız diye. Görücü usulü mü ne de dedin? Dişçi dedin sen.
Gerçeği sana nasıl söyleseydim Oğuzhan? Hı, gereksiz yere kendimi övmüş olmaz mıydım? Tek pas almadan bak top rakip takımın ayağındayken buldum golü. Ya bu gerçeği ben sana nasıl anlatayım Oğuzhan?
Erkek arkadaşıma İstanbul'da iş buldum. Petrol rafineri uzmanı olarak çalışıyorum dedim. İnanmadı, terk etti beni. Çok üzülüyorum.
Aa, bence üzülme. Bir ilişkinin temeli güvendir. Güvenmiyorsa sevmiyor demektir. Bana bak, istersen akşam bir yere gidelim, iki kadeh bir şey içelim. Sen içini aç, beraber rahatlayalım.
İyi olur. Bildiğin güzel bir yer varsa gidelim içelim.
Olmaz mı? Var tabii. Ama rezervasyon gerekiyor. Dur ben bir sorayım bakalım. Sezai, yavrum akşam dükkan müsait mi? Bir işim var da.
Yok abi yok. Akşama dükkanda çalışma var. Anlarsın ya.
Hayırdır Sezai? Dükkana internet mi bağlattın kolpacı? Beni kıskanıyor.
Lan ne oluyor? Petrol rafineri etmek suç mu lan?
Biz ne yaptıysak vatan millet sevgisinden yaptık. Ülke kalkınsın diye hep.
Ya Sezai, ne olur versen dükkanı, içim var diyorum.
Abi sen petrolü kokluyor mu? Baskın yedik derdine bak.
Стой, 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 стой.
Ulan toparlanın diye içeri girmeden önce sirene bastım. Hala üstünüzü değiştirmemişsiniz. Fantazi kıyafetleriniz de hala üstünüzde duruyor.
Öyle değil ya. Biz dışarıdan uzman arkadaşlar getirdik. Burada kimyasal tepkimelerde bulunuyorduk.
Reaksiyon abi.
Kimyasal reaksiyonlarda bulunuyorduk.
Ha, fiziksel değil, kimyasal reaksiyon bizimkisi. İkisi farklı şeyler. Birinde dış yapı değişir, diğerinde ise iç yapı.
Lisede ayağa kalkıp hocam bu bilgi gerçek hayatta ne işimize yarayacak demiştim. Utandım şimdi. Herifler gerçek hayatta kullandılar.
Amirim açıklayabilirim. Biz...
Özel hoca tuttuk. Bizim ufaklıkların ödevlerini yaptırıyoruz.
Bizim ufaklıklar demeyeydin iyiydi.
İsmini vermek istemeyen biri tarafından burada fuhuş yapıldığına dair bir ihbar var. Bizimle geleceksiniz.
Kesin Metinli Ali'dir. Akılları sıra bizden intikam alıyorlar.
Yok yok, Şerif emmi ihbar etti.
E hani ismini vermek istememişti?
İsmini sevmiyormuş. T C kimliğini verdi. E, mahkemeye gitmiş, ismini değiştirip çomar yapacakmış.
Bir yanlışlık olmalı. Şerif olamaz. Burası onun mekanı zaten.
Onu da itiraf etti. Onu nezarete aldık. Şimdi sıra sizde.
Ulan itlik itlik de bir yere kadar ya. İnsan kendi kendine itlik yapar mı?
Siz bunları alın.
Seyirciler hazır mıyız?